Microsoft Word programında giriş sekmesinde paragraf grup panelini göstereceğim. Örneğin bir liste hazırlamak istediniz. Sıralı ve sırasız listeler hazırlayabilirsiniz. Hazırladığınız listeyi seçip ardından sırasız olmasını isterseniz paragraf panelinde madde işaretleri seçeneğine bir kere tıklayarak bunları madde işaretleriyle sırasız bir liste yapabilirsiniz. Dilerseniz listenin şekillerini, yani madde imlerini değiştirebilirsiniz. Dilerseniz liste maddelerini ilkine tıklayıp bütün maddeleri seçmiş oluyorsunuz. Bunlar birer yazı tipi gibi davranır. Wingdings şeklinde yazı tipi 11 punto boyutunda. Bunları buradan da büyütebilirim. Dilersem rengini değiştirebilirim. Yani giriş sekmesinden yazı tipi bölümünden ilgili madde işaretleri üzerinde değişiklik yapabilirim. Madde işaretlerini dilersem kendim de yaratabilirim. Yine madde işaretlerinin okuna tıklayıp yeni madde işareti tanımla seçeneğinden ister bir simge seçebilirim. İstediğim bir simge şeklinde olmasını sağlayabilirim. Ve ardından simgenin yazı tipini, yani o simgeyle ilgili yapılmış yazı tipinin kalınlığını, boyutunu ve de rengini değiştirebilirim. Buna göre hazırladığım yazı tipi ayarları o madde işaretinin renk ve boyut ayarı olacak. Daha sonra bunu yazınızdaki listeye uyguladığınızda istediğiniz yazı madde işaretlerini yazınıza uygulayabilmiş oluyorsunuz. Bunun yanı sıra yine aynı maddeleri numara numara yazmak isterseniz hemen madde işaretlerinin yanında numaralandırma seçeneğine gelmeniz gerekiyor. Bir kere tıkladığınızda maddelerin numaralı olduğunu göreceksiniz. Eğer yanındaki oka tıklayıp numaralandırmanın 1, 2, 3 değil ABC şeklinde alfabetik ya da I, 2 şeklinde Roma rakamları şeklinde olmasını sağlayabilirsiniz. Herhangi bir listede 1, 2, 3 şeklinde numaralandırmayı seçiyorum. Diyelim ki elmanın altında alt maddeler var. Elmadan sonra Enter'a basıp alt madde olmasını istediğiniz yerde paragraf panelindeki girintiyi artır ve azalt seçeneklerinden girintiyi artıra basarak elmanın altına bir alt madde olmasını sağlayabilirim. Tabi burada alt maddeler oluşurken madde işaretlerinden daha önce geldiğim için madde işareti şeklinde oluşuyor. Numaralandırma şeklinde yaparsanız birin altında bir alt madde oluşmuş olur. Örneğin altına birin biri, birin ikisi şeklinde gidebilir bunlar. Eğer listeyi tamamen seçip bu madde işaretlerinin daha da alt dallarında anlamlı olmasını istiyorsanız liste düzeylerini bu şekilde değiştirebilirsiniz.
İlgili madde işaretlerini eğer ben kendim farklı bir şekilde tanımlamak istiyorsam numaralandırma değeri ayarla diyerek maddelerin başlama numarasını değiştirebilir. 3'ten başlamasını, numaraların biçimlerini yazı tipinden yine boyut olarak ya da renk olarak değiştirebilirsiniz. Bu şekilde listeler oluşturabilirsiniz. Eğer liste numaralarını kaybetmek istiyorsanız, yani numaralandırmayı kaldırmak istiyorsanız üzerine gelip tekrar tıklamanız gerekiyor. Bu sayede numaralandırma kalkmış oluyor. Eğer sıfırdan kendiniz numara vermek istiyorsanız 1 nokta boşluk elma dediğim zaman elma artık bir madde işareti, başına bir madde numarası gelerek bir liste oldu. Enter'a bastığımda otomatik olarak 2'yi yazacak. Bu şekilde maddeleme yapabilirim. Eğer alt madde oluşturacaksam, yani biraz önce olduğu gibi elmanın altında alt madde oluşturacaksam Enter'a bastıktan sonra Tab tuşuna basarak alt maddeyi oluşturabilirim tekrar. Gibi alt maddeler oluşturabilirim. Eğer ki alt maddenin de alt maddeleri olacaksa alt maddeden sonra Enter'a basıp tekrar Tab tuşuna basarak ikinci alt maddeyi yaratabilirim. Bu sayede elinizle de madde işareti ve numaralandırma oluşturabilirsiniz. Dilerseniz seçtiğiniz listeyi daha üst düzey, çoklu düzeyli liste şeklinde görüntüleyebilirsiniz. Bunun için de çoklu düzeyli listeden herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Nasıl görüntülenmesini istiyorsanız. Dilerseniz kendiniz de yeni bir çoklu düzey liste stili tanımlayabilirsiniz.